Herkese merhaba. Bugün yeni başlayanların da kolaylıkla hazırlayabileceği bir çanta tarifi paylaşacağım. Kağıt iple çalıştım. Normal pamuklu iplerle de çalışabilirsiniz. Makrome ile de çalışabilirsiniz. Ben daha önce makrome ile buna benzer bir çanta hazırlamıştım. Renkli bir çanta yapmıştım yine. Kare tabanla başlıyoruz. Kare tabanınızı ne kadar büyütürseniz çantanız da o kadar büyük olur. Plaj çantası olarak kullanabilirsiniz. Ben ölçülerini videonun sonunda paylaştım. Böyle örgü bir sap hazırladım. Deri sap da kullanabilirsiniz. Astarla çalışabilirsiniz. üç buçuk milim tığla çalıştım. Çile ile satılan, kiloyla satılan kağıt iplerden kullandım. Ütüleme yapmadım. Ütüleyebilirsiniz isterseniz. Umarım beğenirsiniz. Yorumlarda dilediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kare motifime başlamak için sihirli halka yapacağım. Sihirli halkanın içine bu şekilde tığımı dolayıp çevirerek ve başına alarak bir adet ikili trabzan yaparak başlıyorum. Bunun yerine üç zincir çekerek de başlayabilirsiniz. Ben direkt ikili trabzan yapıyorum. Yanına bir tane daha, bir tane daha, üç tane ikili trabzan yapmış oldum böylece. Şimdi köşe için iki zincir çekiyorum. Standart bir kare motif, çok kolay. Tekrar üç tane ikili trabzan yapıyorum. İkisini bir, ikisini bir çekiyoruz başına dolayarak tığın. Tekrar iki zincir, bir köşe daha yapıyorum. Kare motif için dört tane köşe elde etmemiz gerekiyor. Ve yine üç tane ikili trabzan yapacağım. Yine iki zincir çekiyorum. Artık biraz halkamın ortasını kapatacağım. İki kere doladığım için iki tane ipim var burada. Önce birini çekiyorum, daha sonra diğerini çekiyorum. Burada çok zorlamayalım, kağıt ipler kopabiliyor. Kapandığı kadar. Yine üç tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi kareyi kapatacağım. İlk sıramı kapatacağım.
Tığımın başına doluyorum. Zincir çekerek kapatmayacağım burayı. Tam ortada bitirmek istiyorum. İlk yaptığım trabzanın tepesine giriyorum. Şu an üç tane ip var tığımda. Üçünü bir çekiyorum. Tam köşenin ortasında bitirmiş oldum. İlk sıramızı tamamladık. Şimdi bir üst sıraya çıkmak için yine üç zincir çekerek başlayabilirsiniz. Ben bu şekilde yapıyorum. İki trabzan yaparak başlıyorum. İpimi esnettim. Buradan tuttum. Döndürüyorum tığımı. Boşluğumun içine girip ipimi çıkartıyorum. Şurada iki tane ip gözüküyor bakın. İkisini bir çekiyorum. Tığımda yine iki ip var. İkisini bir çekiyorum. Böylece ikili trabzan yaparak direkt başlamış olduk. Bunun görüntüsünü daha çok sevdiğim için ben böyle yapıyorum. üç zincirle çekebilirsiniz. Tekrar aynı yere, köşeye bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Köşe, köşe boşluğumuza burada iki tane ikili trabzan yaparak başladık. Tığımın başına doluyorum. Aşağıda yaptığım üç tane trabzanın tepesine girerek yine üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bu kare motiften çok fazla çalıştık. Bilenler direkt yapıyorlar zaten. Şimdi tekrar köşeye geldim. Yine ne yapıyorum? iki tane ikili trabzan. Bu boşluklarda arttırma yapmış oluyoruz. Trabzanlarımızı arttırıyoruz. Böylece her bir sıraya çıktığımızda her kenarda dört adet arttırmış oluyoruz. iki burada, iki burada. Mantık bu. Yani biz alt sırada üç tane yapmıştık. dört tane eklemiş olduk. Bu kenarımıza şu an yedi tane trabzan var. Bir üst sırada on bir tane olacak. Bu şekilde. Tekrar iki zincir çekiyorum. Yine köşe yapıyoruz çünkü. Bu tarafa bu, bu kez iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Yani köşelerde iki tane ikili trabzan, arada iki zincir, tekrar iki tane ikili trabzan yaparak köşeyi arttırmış oluyoruz. Yine trabzanlarımın üstüne geldim. İkili trabzan yapıyorum. Her trabzanın üzerine. üç tane yaptım. Tekrar köşe boşluğumdayım. Köşe boşluğuma yine iki tane ikili trabzan, iki zincir, ortada tekrar iki tane ikili trabzan. Diğer kenar için de burada arttırıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğim. Trabzanların üzerine ikili trabzan, köşelerde iki tane ikili trabzan, iki zincir, tekrar iki tane ikili trabzan şeklinde sıra sonuna kadar gelelim. Sıramın sonuna geldiğimde son köşemde iki tane ikili trabzan yapacağım. İki tanesini başlangıçta yapmıştım. Kalan iki taneyi sıra sonunda yapıyorum bu kenar için.
iki, dört, altı, yedi tane dediğim gibi her kenarda yedi tane trabzanımız olmalı. Sayarak gidebilirsiniz yeni başlayanlar için. Burada yine aşağıda yaptığım gibi kapatacağım sıramı. Tığımın başına doluyorum ve ilk yaptığım trabzanın tepesine girerek üç ipi birden topluyorum, çekiyorum. Bu şekilde sıramı kapattım. Aynı mantıkla devam edeceğiz. Yine ne yapacağım? Burada dediğim gibi üç zincir çekebilirsiniz. Ben ne yapıyordum? Bu şekilde direkt ikili trabzan yaparak başlıyorum. Bu teknikleri paylaşmayı seviyorum. O yüzden videoda gösteriyorum. İsteyenler yapabilir. Yanına bir tane daha köşe için iki tane ikili trabzanımızı yaptık. Ne yapıyoruz? Her trabzanın üzerine bir adet çalışarak diğer köşeye gelene kadar devam ediyoruz. Sonra yine bu köşede iki tane ikili trabzan, iki zincir, tekrar tekrar iki tane ikili trabzan yaparak bu trabzanlarımızın üzerine devam ediyoruz. Her birine birer tane. Köşe için yine aynı şeyi. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar geliyoruz. Aynı mantıkla bu kare motifi istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Şimdi ne oluyor? yedi tane yapmıştık. iki buradan, iki buradan arttıracağımız için köşelerde on bir tane trabzanımız olacak her kenarda. Bir üst sıraya çıktığımızda on bir adet olan dört tane arttıracağımız için ikişer tane olmak üzere on beş tane olacak. Bir üst sırada on dokuz tane. Bu şekilde tek sayı bakın hep artacağız. Şimdi bu kare motifi çantamızın ne kadar büyük olmasını istiyorsak o kadar büyütelim. Ben bitirdiğimde tabanımı kaç sıra öreceğim, ördüğümü ve kaç santim olduğunu paylaşacağım. Zaten kağıt ipler standart. Siz de kağıt iple çalışırsanız aynı ölçüyü, hemen hemen aynı ölçüyü elde edersiniz. İstediğimiz büyüklüğe gelene kadar bu motifimizi büyütelim. Toplam on sıra ikili trabzan ördüm. Ölçü de yirmi altı santim olmuş. yirmi altı santim civarı. Siz istediğiniz ölçüde hazırlayabilirsiniz. Şimdi bunu yaptıktan sonra tam ortadaki trabzanları üzerine belirleyici yerleştirdim. Şöyle on sıra örünce otuz dokuz adet oluyor trabzan sayımız her kenarda. on dokuz tane buradan, on dokuz tane buradan ayırıp yirminci ortadakine şey belirleyici yerleştirdim. Siz de kendi sayınız neyse en ortadaki tek kalan sayıya yerleştirebilirsiniz. Ben burada artık gövdeyi örmeye başlayacağım. Tabanımız bu kadar. Farklı bir renge geçeceğim. Renkli, karışık renkli örmek istiyorum. Siz direkt devam edebilirsiniz. Şimdi diğer rengimi aldım. Bu ipi kesmeyeceğim. Aralarda yine bu ipi de kullanmaya devam edeceğim. Direkt En son battığım yere giriyorum. Şöyle de yapabilirsiniz. Bu sırayı yeni başlayacağımız renkle kapatıp yapabiliriz. Ne yapıyorduk? Başına dolayıp ilk yaptığımız trabzana girip çekiyorduk. Çekerken bir sonraki rengimle başlıyorum. Buradan bunu bağlayabiliriz. Sağlam olsun diye yürütebiliriz. Başlıyorum ikili trabzan yaparak köşe için. Normal aşağıda yaptığımız gibi bu ipi de yürütebilirsiniz. Ben yürütmeyeceğim. Başlangıç yerimde bırakacağım. Kraft renginden bahsediyorum. Şimdi bu şekilde ortaya gelene kadar ikili trabzanlarımı çalışmaya devam edeceğim. Burada amacımız ne olacak gövdeyi yaparken? Şu otuz dokuz sıra olan, otuz dokuz adet olan trabzan sayımızı otuz dokuz olarak tutacağız. Burada köşelerde ikişer tane arttırma yapıyoruz ya, dört tane. Onları ortada keseceğiz. Arttırıyoruz, kesiyoruz. Böylece gövdeye çık- çıkmış olacağız. Oraya gelene kadar hatta şöyle on dokuz adet örelim bununla birlikte. Orada bırakalım. Hatta on sekiz adet örmemiz lazım. Pardon. on sekiz adet örüp bekleyeceğiz. Baştaki iki tane artırmamla beraber toplam on sekiz tane trabzan ördüm. Şurası tam orta noktam. İşaretleyicimi taktım. Arada üç tane trabzanı atlıyorum. Tam ortadakine, işaretleyicimin olduğu yere e, pıtırcık e, fıstık yapacağım. Başına doluyorum. Oraya giriyorum. İki tanesini çekiyorum, bırakıyorum bu şekilde. Bir daha doluyorum. Yine iki tanesini çekiyorum, bırakıyorum. Bir daha doluyorum. İki tanesini çekiyorum. Şu anda tığımda en baştakiyle birlikte dört tane ip var bakın. Dördünü bir topluyorum. Böyle bir şey yaptım. Arada bir zincir çekiyorum. O yine aradaki tek sayı bu olacak. Aynı işlemi tekrarlıyorum. Başına doladığım ikisini aldım, bıraktım. Başına doladım, ikisini aldım, bıraktım. Başına doladım, tekrar girdim. Üç kere tekrarlıyorum aynı şeyi. En baştaki iki taneyi alıyorum. Yine dört tane bakın ip var tığımda. Dördünü bir topluyorum.
Burada üç tane trabzan atlamıştım. Bu tarafa geçerken de bir, iki, üç tanesini atlıyorum. Dördüncüye batarak ikili trabzan yapmaya devam ediyorum. Yine köşedeki arttırmamla beraber on sekiz tane trabzan örmem gerekiyor. Köşeye geçtim. on yedi ve on sekiz. Demek ki doğru hesaplamışım sayıyı. Şu tepeleri saydığımızda şimdi şu aradaki zinciri ve bu fıstıkların tepesini birer tane olarak saydığımızda toplamda otuz dokuz tane tepemizin olması gerekiyor. Doğru mu yaptık bakalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, otuz dokuz. Evet, doğru yaptık. otuz dokuz tane aşağıdaki gibi tepemiz var burada da. Burada arttırdığımı burada kesmiş oldum. Şimdi yine bir, bir sonraki kenarıma geçerken yine arada iki zincir çekiyorum köşe için aynı şekilde. İki tane ikili trabzan yaparak başlıyorum köşe boşluğuma aynı mantıkla. Şimdi ne yapacağım? on sekiz tane bunlarla beraber bu iki taneyi de sayıyorum. Yani şurada üç tane trabzan kalana kadar öreceğim. Burada yaptığım işlemi bu ortada te-, yine tekrarlayacağım. on sekiz tane yaptım. Burada yine üç tane kaldı. Tam ortadakine giriyorum. Bir kere daha göstereyim aynı işlemi. bir, iki, üç tane atladım. Ortadaki burası oluyor. O aradaki yirminci. Girdim başına doladıktan sonra iki tanesini çekiyorum, bekletiyorum. Tekrar başına doluyorum tığımın, aynı yere giriyorum. İki tane ipimi çekiyorum, bekletiyorum. Tekrar doluyorum. Aynı yere giriyorum. İki tanesini çekiyorum. Toplam dört tane ipim var. Dördünü birden çekiyorum. Arada bir zincir çekip aynı şeyi tekrarlıyorum. Ben buna fıstık diyorum. Toplamda üç kere aynı şeyi yapıyorum. dört ipim var, topluyorum. Yine tığımın başına doladım. bir, iki, üç tane atladım. Dördüncüden itibaren ikili trabzan örmeye devam ediyorum. Yine burada da sıram tamamlandığında köşedeki arttırmalarımla birlikte otuz dokuz adet tepem olması gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra burada yaptığım gibi devam edeceğim aynı şeyi yapmaya sıra sonuna kadar. Sıranın sonunda görüşelim. Bakın havaya kalkıyor bu şekilde. Gövdemiz bu şekilde aynı şeyi tekrarlayarak çantamızı tamamlayacağız. Çok kolay. Örmesi çok zevkli bir çanta. Bir üst sıraya çıktım. Bu arada bu ipi de böyle bunların arasından yürütüyorum. Bunu benim gibi renkli yapacaksanız, kesmediğiniz ip varsa bu şekilde devam edebilirsiniz. on sekiz tane baştaki arttırmalarımla birlikte aynı aşağı, aşağı sıralarda yaptığım gibi on sekiz adet trabzanımı ördüm.
Bundan sonra hep böyle devam edeceğiz. Bakın yine bir, iki, şu fıstığımın tepesiyle birlikte şu tepeleri sayıyorum. bir, iki, üç tanesini atlamış oluyorum. Ortada çektiğim bir zincirlik boşluğa aynı şeyi fıstığımı yapıyorum. Üçlü fıstık yaptım. Hepsini bir çektim. Yine bir zincir çekip aynı yere bir adet daha yapıyorum. Aşağıda yaptığımız gibi. Bundan sonra aynı şeyi tekrarlayacağız. Şu fıstığımın tepesi bakın benim birinci trabzanım, birinci tepem oluyor. Şurada görünmüyor tam. bir, iki, üç tane atlıyorum. Dördüncü trabzanımdan itibaren kenarım bitene kadar köşeyle birlikte on sekiz adet daha trabzan öreceğim. Yani yine otuz dokuz sayımı koruyacağım. Aşağıda yaptığımızın aynısı. Şu fıstık tepelerini de sayarsak iki tane trabzan tepesi, bir de fıstığın tepesini sayarsak üç tane atlamış oluruz. Aynı şekilde burada da bu fıstığın tepesi, iki trabzanın tepesi atlıyoruz, devam ediyoruz. Yine aynı şekilde devam edeceğiz. Mantık aynı. Bundan sonra çantamız istediğimiz uzunluğa gelene kadar bu işlemleri tekrar edeceğiz. Arada renk değiştireceğim. Siz istediğiniz şekilde çalışabilirsiniz. Sayımızı arttırmadığımız için bakın bu şekilde yukarıya doğru kalkmış olacak. Çantayı tamamladım. Şurası tabanım. Buradan itibaren on altı sıra ördüm. Renk değiştirdim. Şimdi e, şu kısımda ilmek kaydırma yapacağım en son bitirmeden. Bitirirken köşeyi şöyle yapabiliriz. Normalde hani başını dolayıp ortada bitiriyorduk ya, onun yerine en son bitirirken iki zincir çekiyorum. En baştakine batıyorum ve ilmeğimi kaydırıyorum. Burada en son bir sıra ilmek kaydıracağım. Arka loblara kaydıracağım. Şöyle e, öndeki ne girmeyeceğim. Böyle ikisine birden girmeyeceğim. Sadece arkadakilere gireceğim. Arka kanatlara. Bu şekilde giriyorum ve tığımdaki ilmekten geçiriyorum. Elimi çok sıkmıyorum burada. Kasılma olmasın diye.
Sıra sonuna kadar bu işlemi tekrar edeceğim. Burada en son ipimi kesip çantamı tamamlayacağım. Daha sonra sap kısmını yapacağım. İlmek kaydırmamı yaptıktan sonra çantamı tamamladım. En son ipimi kesip içeride tığ yardımıyla gizledim. Şimdi istediğiniz sapı çalışabilirsiniz. Kendi boyunuza göre ayarlayarak. Ben saç örgüsü çalışacağım. Bir tanesini hazırladım. İki tane sap yapıp birini bu kısma, birini de diğer kısma dikeceğim. Bunun için bir buçuk metrelik on beş adet ip kestim. Bu şekilde ortadan ikiye ayırdım. Ortası burası. Şuradan şöyle bir bağlayacağım. İlk olarak. Çok önemli değil nasıl bağladığınız, sağlam olsun. İçeride kalacak bu kısım, görünmeyecek. Çok uyduruk oldu. Bağladıktan sonra şuraya bir ağırlık koyacağım. Rahat çalışabilmek için bantlayabilirsiniz isterseniz. on beş adet ipi ikiye böldüğüme göre burada otuz tane ip var. otuz, on tane sağdan on tane soldan ayırıp ortada da on tane ip bırakacağım. Normal saç örgüsü yapacağım. Elimi çok sıkmadan çalışmaya başlıyorum. Sağdakini atıyorum ilk olarak. Daha sonra soldakini. Bu şekilde bir sağdan bir soldan atarak normal saç örer gibi çalışıyoruz. Burada elimizi bir sıkıp bir gevşetmeyelim. Eşit olsun. Aynı sıkılıkta çalışalım ki düzgün olsun. Bunu yaptıktan sonra ipim bitene kadar yapacağım. Aynı bu ucu bağladığım gibi diğer ucu da bağlayacağım bir parça iple ve sapımı tamamlamış olacağım. Bu kadar. Saplarımı da diktikten sonra çantamı tamamladım. Bu şekilde içten diktim. Ben çok beğendim. Ee, boyu kırk santim civarı oldu şu kısımdan sayarsak. Eni de e, otuz sekiz santim civarı oldu. Büyük kullanışlı bir çanta, içi epey malzeme alıyor. Dilerseniz astar da çalışabilirsiniz. Yapımı çok kolay, çok kullanışlı bir çanta hazırladık. Umarım denersiniz. Görüşmek üzere.